Merhabalar, NX 23.06 versiyonundaki Mold yenilikleriyle devam ediyorum. Şimdi bu videoda Mold Wizard'ın içerisinde standart parça kütüphanesine tıklıyorum. Standart Part Library ve burada bir tane parçayı şu şekilde alıyorum. Konumlandırmayı koordinat sistemine yaptığımda, OK'lediğimde standart parçam yükleniyor. Bu parça üzerinde eğer isterseniz burada Component Feature kısmında Block File Size'a tıkladığımızda bloğun yüksekliğini 50'den 100 yapalım. Finish dediğimizde güncelleyebiliriz. Ve bununla birlikte bakın Information kısmında adet sayım arttı. Apply diyorum ve 4 adet komponent eklenmiş oldu. Daha sonrasında burada Positioning Feature'a tıkladığımızda da adet sayısını, Y'deki adet sayısı 3 olsun. OK dediğimizde Y ekseninde 3'er adet olduğunu bu şekilde uygulayabiliriz. Veya datum koordinat sisteminin yeni bir CSS oluşturup biraz manipüle ettikten sonra bir koordinat sistemi oluşturduk ve bir de nokta atadık. Positioning'e tekrardan gelip bu şekilde pozisyonlamayı da değiştirebiliriz atadığımız yeni koordinat sistemine göre. Veyahut point komutuyla bir, hatta şuraya da ikinci noktayı atalım. Başka bir komponenti çağırdığımızda bizden bir konumlama için nokta isteyecektir. Noktayı tanımladığımızda komponenti kütüphaneden direkt yükleyecektir. Siz yine burada da pozisyonunu bu noktadan bu noktaya yenile dediğinizde taşımanız gayet kolay olacaktır. Bu videoda anlatacaklarım benim bu kadar. İyi çalışmalar dilerim.